Hiç tuvalet yüzünden batan bir denizaltı duydunuz mu? İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların U-1206 denizaltısı tam da bu şekilde bir trajik son yaşadı. 1945 yılıydı. Atlantik Okyanusu'nda Alman U-botları müttefik konvoylarını avlıyordu. U-1206 diğerlerinden farklıydı. Çünkü çok özel, basınç altında bile çalışabilen ileri teknoloji bir tuvalet sistemine sahipti. Karmaşık valfler ve borularla dolu bir mühendislik harikasıydı. 14 Nisan'da Kaptan Karl Adolf Schlitt bu sistemi kullandı ama yanlış bir valf çevrildi. Aniden basınçlı deniz suyu borulardan içeri fışkırmaya başladı. Suyun yolu akü odasına ulaştı ve kısa sürede ölümcül klor gazı ortaya çıktı. Mürettebatın zehirlenmemek için tek çaresi denizaltıyı yüzeye çıkarmaktı. Ama bu karar sonları oldu. Çünkü yüzeye çıkan U-1206 hemen İngiliz devriye uçakları tarafından fark edildi. Üzerine bombalar yağan U-1206 ağır hasar aldı ve battı. 4 mürettebat öldü. Geri kalanlar teslim olmak zorunda kaldı ve tarihe şu cümle yazıldı: Bir denizaltı tuvalet yüzünden battı.